Geçen gün eşimle birlikte annemleri ziyarete gittik. Hep beraber oturuyoruz. Bir anda benim beynime bir ağrı saplandı. Gideyim dedim bir tane ağrı kesici alayım. Ulan baktım baktım sadece parol kalmış. Lan dedim şu parolu içene kadar anneme gideyim bir okuyup üflesin daha çok işe yarar. Bir an tarihini kontrol etmek aklıma geldi. Bir baktım üç dört gün kalmış. Tarihi geçiyor. Dedim ne olur ne olmaz işimi garantiye alayım. Aldım parolu çöpe attım. İlaç lan bu. Bizimkilere de söyledim dedim parolu çöpe attım. Son kullanma tarihinin üç dört gün vardı, ona göre gidin yenisini alın. Ben öyle der demez bir baktım anneme inme indi. Tabi diyor tabi suç bizde, seni yoklukla büyütmedik. Ne istiyorsan aldık, o yüzden böylesin. Oğlum anne sen ölme diye uğraşıyorum. Ne anlatıyorsun, zehirleneceksin lan. Ya kadın bir hışımla kalktı gitti mutfaktaki çöpten parolu aldı çıkardı, hepimize birer tane ikram etti içelim diye ya. Kadın bize ziyan olmasın diye ağrı kesici içirdi durduk yere ya. Eşim de gariban yanımda oturmuş ya, diyor ben içmesem olur mu, bir yerim ağrımıyor. Tamam kızım sen nasıl istersen öyle olsun deyip bana iki tane veriyor. Neymiş onun hakkını da ben içecekmişim ya. O gelin gelin ben oğlunum ya. Ol, olmadı.